Efendim Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Yüce Allah'ın selam ve rahmeti, mağfiret ve hidayeti efendim hepinizin, hepimizin üzerine olsun. Hepiniz sohbet halkamıza hoş geldiniz, şeref getirdiniz. Sizleri Vav TV ekranından selamlayabilmiş olmanın sevinci içerisindeyim. Her pazar saat 12'de burası bizim buluşma noktamız. Sizi bizimle bir araya getiren Cenab-ı Allah'a hamd ile sözlerime başlamak istiyorum. Ancak sözlerime başlarken buraya geldiğimde stüdyoya sevgili mesai dostlarım bana çok güzel bir sürpriz yapmışlar. Arka planda yeni bir arka planla sohbetimizi böyle güzel bir katkıda bulunmuşlar. Bu sizlere güzel yeni bir arka plan ile sözlerimize başladığım için, yeni bir programa başladığım için çok mutluyum gerçekten. Çünkü arkamda çok güzel güller girdim ben buraya geldiğim zaman. Böyle içimi beni ferahlattı, <laughs> beni çok mutlu etti. Efendim kıymetli yönetmen arkadaşıma ve beni burada sizlerle buluşturan bütün mesai dostlarıma öncelikle teşekkür etmek istiyorum. Ama şunu da söylemek istiyorum, bu çok önemli olduğu için. Benim dünyamda güller, benim dünyamda sümbüller, benim dünyamda papatyalar beni şu anda ekran başında dinleyen dostlarımdır. Çünkü benim dinleyicilerim benim dünyamda birer sümbül gibiler, bir reyhan gibiler, bir papatya gibiler. Ben onları çok seviyorum. Benim dünyamda böyle bir yere sahipler. Bunları ifade etmek istiyorum. Kabul ederseniz beni çok teşekkür ederim. Beni çok mutlu edersiniz. Cenab-ı Allah buradaki birliğimizi daim eylesin inşallah. Size hep iyilik versin Cenab-ı Allah. Size hiç sıkıntı vermesin. Sizlere huzur ve mutluluk nasip eylesin. Amin diyelim. Bir de şunun da altını çizmek istiyorum. O çok önemli. Amin lafzı İslam ümmetine verilmiş olan bir şereftir. O yüzden biz her yaptığımız duaya bir amin kelimesini ekleyelim ki Cenab-ı Allah da bir bereket hasıl eylesin inşallah. Efendim nasılsınız görüşmeyeli? Hepiniz inşallah iyisinizdir. Ben buraya gelince çok mutlu oluyorum sizlerle bir araya geldiğim için. Rabbim buradaki sohbet halkamızı daim eylesin. Sizlerle buradaki sohbet halkamızdan dolayı bizden razı olsun inşallah. Bugün ne yapacağız sizlerle beraber? Güzel konulara gireceğiz bugün. Bakalım bugün ne konuşacağız sizlerle? Hadi gelin hep beraber bir bakalım. Bugün ne yapalım biliyor musunuz sizlerle? Gelin biraz sizlerle birlikte dinin alametlerinin öneminden biraz konuşalım. Nedir dinin alametleri, dinin özellikleri? Bize neler dini hatırlatır?
Biraz bunları konuşalım sizlerle. Gelin hep beraber Cenab-ı Allah'ın ayetlerinden bir ayeti dinleyelim, kulak verelim. Kalbimizle Cenab-ı Allah'ın ayetlerine yönelelim. Bakalım Rabbimiz bize neler öğretecek. Hac suresinde Cenab-ı Allah buyuruyor ki, her kim Allah'ın şiarlarına, yani dinin alametlerine tazim gösterirse, şüphesiz bu kalplerin takvasındandır. Peki tazim etmek ne demek? Yani saygı duymak. Neye? Dinin alametlerine. Peki dinin alametleri, ne olabilir? Hadi gelin sizle beraber bir düşünelim. Bize ne dini hatırlatır? Çocukluğumuzdan beridir bizler nereye gidiyoruz? Camilere gidiyoruz. Annelerimiz, babalarımız ne yapıyorlar? Bizi alıyorlar ve camilere götürüyorlar. Bu bize her zaman dini hatırlatır. Çünkü Allah'ın mescitleri Allah'ın evidir ve dini en çok böyle insana hatırlatan yerdir. Peki biz ne yapabiliriz buraya karşı? Çok büyük bir tazim, büyük bir saygı göstermemiz lazım. Mesela ne gibi? Bence duygularımızı diri tutmak da oraya karşı saygı değil midir? Mesela düşününüz, siz ne yapacaksınız? Diyelim bugün siz sevdiğiniz insanla buluşacaksınız. Hayatınızı birleştireceğiniz insanla buluşacaksınız. Veya siz annenizle babanızla buluşacaksınız. Veya siz arkadaşlarınızla buluşacaksınız. Hayatınızda sizin için önemli olan kişilerle buluşacaksınız. Onlar yana doğru giderken sizler böyle güzel duygularla gitmez misiniz? Onlara kavuşacağım diye heyecanlanmaz mısınız? O zaman biz de Allah'ın evine gideceğimiz zaman, Allah'ın camisine gideceğimiz zaman biz de aynı heyecanla gitmemiz lazım değil mi? Şimdi bana diyebilirsiniz ki peki yani şimdi Said abi camiye giderken heyecanlanayım mı? Niye abi? Yani ben en sevdiğim insanlara giderken heyecanlanıyorum da Rabbimin camisi o heyecanı hak etmez mi yani? Herkese gösterdiğimiz sevgiyi, saygıyı en çok Rabbul Alemin gösterilmesi gerekmiyor mu? En çok onun hakkı yok mudur? Benden söylemesi, siz böyle o güzel gönül dünyanızda bir düşününüz. <laughs> İnşallah bu kardeşinize hak vereceksinizdir. Camiye giderken dahi böyle bir coşkuyla, bir heyecana gitmek lazım. Sonra oraya gittiğimiz zaman içeriye büyük bir edeple girmemiz lazım camiye girdiğimiz zaman. Ama kalbimizi temizleyerek, istiğfar getirerek, Allah'ım ben senin camine geldim. Allah'ım buradaki atmosferden beni istifade ettir. Ya Rabbi buradaki maneviyattan, buradaki füyuzattan beni de istifade ettir de. Ve etrafındakileri izle ve oradan ibret almaya çalış. Birincisi camilerin, bütün camilere saygı duymak Allah'ın dinin alametlerine olan bir saygının gereğidir. Başka ne yapacağız? Tabii ki Kabe-i Muazzama'ya bir saygı göstereceğiz. Tabii ki Ravza-i Mutahhara'ya saygı göstereceğiz. Tabii ki Allah'ın mukaddes ve bereketli kılmış olduğu Mescid-i Aksa'ya saygı göstereceğiz. Biz Allah'ın mübarek ve bereketli kılmış olduğu bu bölgelere hürmet gösterirsek Cenab-ı Allah da bizi sevdiklerinden eder. Sözlerime devam edeceğim zaman mesela bir hatıra hemen bahsetmek istiyorum burada. Bizim sohbetimizin de zaten güzel taraflarından biri budur. Doğaçlama olduğundan dolayı böyle bazen aklıma gelen bazı hatıraları sizlere burada aktarmaya gayret ediyorum. Bakınız, büyüklerden bir büyükten hemen burada bir bahsetmek istiyorum. Türkiye'de yaşamış değerli alimlerimizden birisiydi. Allah rahmet eylesin. Bakınız ne kadar çok Peygamber Efendimiz'e saygısı ve hürmeti var. Dinin alametlerine gösterdiğiniz saygı sizi Allah'ın yanına değerli kılar. Büyüklerden birisi Medine-i Münevvere'dedir. Yanındaki hacılar gelir derler ki efendim efendim bizi biraz böyle Medine-i Münevvere'de gezdirir misiniz? Mekke-i Mükerreme'den gelmişler Medine-i Münevvere'ye. Efendim bizi biraz gezdirir misiniz? Bizi Uhud'a götürür müsünüz? Medine'de ziyaret edilmesi gereken yerlere bizi götürür müsünüz diye hacılar böyle ricada bulununca o değerli alim diyor ki tamam kardeşim diyor, siz çok illa gitmek istiyorsanız sizi alayım bir yerlere götüreyim. Gidiyorlar beraber bir Medine'deki bir taksiciye. Hoca efendi yanaşıyor taksiciye, diyor ki biz diyor şu kadar insanız, bizi alıp işte falanca yere filanca yere götürebilir misiniz? Taksici diyor ki götürürüm tabii ki. Ama diyor ki taksici ben şu kadar para isterim sizden. Medineli bir taksici, bir şoför. O hoca efendi diyor ki efendim bizim bu kadar paramız var, olur mu? Olmaz diyor. Öyle deyince hoca efendi diyor ki peki efendim. Geri çekiliyor. Hemen hacılar diyor ki hocam diyor yani bir pazarlık yapsaydınız ya. Ya bakın ben şimdi size bir şey söyleyeceğim. <laughs> Bak bu çok önemli bir şey. Bakın Allah'ın böyle kulları var. Ne diyor o hoca biliyor musunuz? Diyor ki ben bir Medineliye, peygamber komşusuna itiraz etmekten utanırım, haya ederim diyor. Ben Peygamber Efendimizin beldesinde yaşayan birine itiraz edemem. O kadar para olmaz, şu kadar olsun diyemem. Dilimden bu söz çıkmaz kardeşim. Allah rahmet eylesin. Allah'ın böyle sadık, edepli, peygamberine bağlı kulları vardı. Hatırlatmak istedim ben böyle. Bu insanlardan istifade etmeyi Cenab-ı Allah bize nasip eylesin inşallah. Peki sevgili dostlarım, size bir şey söyleyeceğim. Hiç Peygamber Efendimiz nasıl bir babaydı hiç merak ediyor musunuz? Hazreti Peygamber aleyhisselam nasıl bir evlat yetiştirirdi? Evlat yetiştirirken nelere dikkat ediyordu diye hiç araştırdığınız oldu mu? Ben araştırdım ve Peygamber Efendimizin mübarek kızına, Fatma annemize Aralarına geçen bir diyaloğu sizinle buluşturmak istiyorum, aktarmak istiyorum. Bakın Peygamber Efendimiz bir dua öğretecek ama kızına nelere hatırlatıyor. Bakınız kızına bir dua öğretecek ama duanın içerisinde Hazreti Peygamber hangi lafızları kullanıyor? Kızın hangi nasihatlerde bulunuyor? Öyle diyordu Fatma annemiz. Hazreti Peygamber diyor, Allah'ın Resulü eve teşrif etmişti, gelmişti benim yanıma. Sonra beni yanına alıverdi. Ben onunla beraber idim. Hazreti Peygamber bana şöyle buyurdular. Dedi ki bana, Fatma dedi, sana diyor yapacağım şu tavsiyeyi dinlemekten seni ne men edebilir ki? Yani bana bütün gönlünle, bütün her şeyinle bana yönel kızım. Kur'an'a yöneleceğin zaman her şeyinle yönel. Dünyevi bütün içindeki hırslarından arınarak, içindeki bütün seni dünyaya meyleden her şeyden sıyrılarak İslam'a kulak ver demek istiyor. Sen bana bütününle yönel ki benim dudaklarımdan, benim lafzımdan çıkan her şeyden istifade edebilesin yani. Hazreti Peygamber'in bir öğretim metodudur. Hocanı dinlerken her şeyle ona yöneleceksin yani. Ha. Hazreti Peygamber öyle diyordu. Kızım diyordu, Allah'a şöyle dua et diyordu. Ey hay ve kayyum olan Allah, senin rahmetine sığınarak seni çağırıyorum. Beni göz açıp kapayıncaya kadar dahi nefsimi havale etme. Durumumun tamamını benim için ıslah eyle diyordu. <laughs> Hazreti Peygamber kızına bu duayı öğretiyordu. Bir baba iseniz siz de kızınıza bu duaları öğretiniz. Kızınıza yapabileceğiniz en güzel şeylerden, erkek evladınıza yapacağınız en güzel şeylerden birisi tıpkı Hazreti Peygamber gibi Allah'ı hatırlatmak, Allah'ın rahmetini hatırlatmaktır. Bence bir kızın, bence bir erkek evladın en büyük kahramanı ve annesi ve babası olması lazım. Kahraman odur ki size anneyi hatırlatır. Kahraman odur ki size o annedir ki, o babadır ki size Allah'ı ve peygamberi hatırlatır. Eğer ki bir insan evladına Allah'ı ve Allah'ın yolunu hatırlıyorsa bence doğru yol üzerinde olurlar diye düşünüyorum ben. Peki sevgili dostlarım, gelin sizlerle hep beraber ne yapalım biliyor musunuz? Gelin hep beraber sizlerle Medine-i Münevvere'ye bir gidelim. Sizinle asır saadet yıllarına bir uzanalım sizinle şöyle. Nereye gidiyoruz sizlerle? İkinci halife Hazreti Ömer Efendimizin huzuruna gidiyoruz. Ne var orada? Hazreti Ömer'in etrafında büyük bir edep var. Hazreti Peygamber'in yanında yetişmiş olan Hazreti Ömer'in yanında tam bir İslami şuur var. Takva var. Dünyadan sıyrılarak Allah'ın emirlerine, Allah'ın haramlarına dikkat etmeye çalışan büyük bir halk var. Kulak veriniz. Hazreti Ömer konuşuyorsa onun her sözünde muhakkak size tat verecek şeyler vardır. Hazreti Ömer öyle diyordu.
Ne yapıyormuş biliyor musunuz? Bazen böyle etrafındaki onunla beraber devlete hizmet vermiş olan kişilere Hazreti Ömer nasihatte bulunurmuş. Hazreti Peygamber'in etrafında yetişmiş olanların metotlarına bakar mısınız? Devleti yönetecekleri zaman dahi birbirlerine nasihat ediyorlar. Allah için birbirlerine nasihat ediyorlar. Hazreti Ömer bir valisine bir şey yazacak. Bakınız ne yazıyor biliyor musunuz? Bir tek cümle. Bazen siz onlarca cümle edersiniz ama çok fazla etki etmez. Ama bazen bir söz edersiniz, o insana fazlasıyla yeter. Hazreti Ömer valisine aynen şu ifadede bulunuyor. Diyor ki benim katımda sizin en mühim işiniz namazdır diyor. Enteresan. Benim yanımda sizin yapacağınız en önemli iş namazdır diyor. Bakın devam ediyor Hazreti Ömer. Diyor ki kim onu koruyup vakitlere dikkat ederse, yani namazın vakitlerine dikkat ederse dinini korumuş olur. Kim de onu yerine getirmeyip de yitirirse dinini de kısa bir zaman içerisinde yitirir diyor. Hakikaten aynen öyledir. Şimdi garipseyeceksiniz, diyeceksiniz ki ya Said abi nasıl oluyor? Yani bir insan namaz kılmayınca nasıl böyle dinden uzaklaşabilir? Sevgili kardeşim, hiç unutma bu benzetmemi. Salih ameller ne gibidir biliyor musunuz? Bir ağaç düşününüz, bir ağaç. O ağacın dallarını düşününüz. Ağacın kökü, ağacın kendisi imandır. Ama ağacın etrafındaki o dalların hepsi bizim yapacağımız güzel ibadetlerdir. O dallar olmazsa o ağaç ne olur böyle? Rüzgar karşısında çok rahat sağa sola böyle devrilir. Ama o dallar nedir? O biraz böyle rüzgardan onu korur. Doğru değil mi? O yüzden siz hayatınızdan duayı çıkarırsanız, hayatınızdan namazı çıkarırsanız, beni duyuyor musun benim güzel kardeşim? Hayatından Kur'an'ı çıkarırsan, hayatından namazı çıkarırsan, hayatından güzel ibadetleri çıkarırsan, sana Cenab-ı Allah'ı hatırlatacak güzel şeyleri çıkarırsan sen ne olursun? Şeytanın ve bütün vesveselerin aldatmalarına aldanabilirsin. Girdiğin bütün karanlıklarda kendini yalnız hissedersin. Ama sen namazınla aran iyi olursa, ama sen Kur'an'la aran iyi olursa, ama sen Hazreti Peygamber'in hayatınla aran iyi olursa o seni korur. Seni her türlü imansızlıktan, her türlü fitneden, fücurdan seni muhafaza eyler. Sen Hazreti Peygamber'in mübarek ellerini tutarsan göreceksin ki Hazreti Peygamber seni hiçbir zaman bırakmayacak. O kendisine karşı vefalı olanlara çok vefalı olacaktır efendim.
Öyledir, biz böyle inanıyoruz. Size de bunları bir kardeşiniz olarak hatırlatıyoruz. Evet sevgili dostlarım, ne yapıyoruz? Sohbetimizin artık sonuna doğru geldik. Ben sözlerimi tamamlarken sizlere çok teşekkür etmek istiyorum. Öncelikle Instagram adresimden bana çokça mesajlar gönderiyorsunuz. Sohbetimizi takip ettiğinizi söylüyorsunuz. Bu sohbetten dolayı çok mutlu olduğunuzu bana söylüyorsunuz. Bu sohbete devam etmemizi söylüyorsunuz. Ben size çok teşekkür ediyorum. İyi ki sizler varsınız ekran başında. Ellerinden öpüyorum bütün büyüklerimin ve siz kardeşlerimi gerçekten Allah için çok seviyorum. Sizler de bizi seviniz. Sizler zaten cömertsiniz, bizleri seversiniz, dualarınıza mahrum etmezsiniz. Allah'a emanet olun inşallah.